Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine böyle gördüğünüz gibi Aziz Saydut YouTube kanalındasınız ve bugün sizlere MR'dan gelen bazı soruları cevaplamak istiyorum. Özellikle T1'de hiperintens veyahut da hipoindeks nedir? Bunlarla ilgili çok fazla yorum geliyor. Bunlarla ilgili biraz sizlere bilgi vereyim. T1 nedir ilk önce? Öncelikli olarak kanalın devamı için abone olmayı ve eğer videoyu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Bunu söyleyelim. Ve yeni videolar için sizler de eğer aklınıza takılan sorularınız varsa yorum kısmına mutlaka sorularınızı yazınız. Şimdi ilk önce T1 nedir? T1 bir MR görüntülemedeki bir sekanstır. Yani sekansın ismidir T1. İşte hemen arkamda bulunuyor. Özellikle bu görüntülemede T1 görüntülemesinde ne oluyor? T1 görüntülemesinde özellikle dokular biraz daha gridir. Sıvılar koyu renkte görülür. Özellikle sıvı dediğimiz BOS, beyin omurilik sıvısı orada siyah gözükür ve ilaçlı çekim yapılır. Yani T1 görüntüde ilaçlı bir görüntüleme yapılır. Çünkü sıvılar orada siyah göründüğü için verilen kontrast madde ne olacaktır? Daha eğer kontrast kitle ile tuttuğu zaman orada renk farkını gösterecektir. T1 MR çekiminde kullanılan bir sekansın ismidir. Bunun işte değerleri vardır. İşte bu görüntülemeyi oluşturan time resolution, time echo dediğimiz özellikle manyetik alanın oluşmasını sağlayan yapıdan oluşan görüntüdür. Bu direkt olarak görüntünün ismidir. Aslında bilmemiz gereken görüntü ismidir. Bununla beraber geldiğimizde hiperintens ne diyor? Hiper yüksek anlamında. MR görüntülemede T1 görüntülemede herhangi bir odakta, bir lokasyonda bir odak gelen görüntülerde yüksek sinyal vermişse oraya hiperindeks adını verirler. İzoindeks nedir? Bu MR görüntülemede bir gri skala dediğimiz bir yapı vardır. Eğer o skalaya uygun bir görüntü geliyorsa o zaman da izoindeks, yani görüntü normal anlamında değerlendirilir. Bununla beraber geldiğimizde hipoindeks nedir? T1'de görüntülemede hipoindeks yazılıyorsa o zaman da ne olacaktır? Hipoindekste de şu olacaktır. Direkt olarak baktığımızda düşük sinyal olarak değerlendirilecek. Bunlar MR görüntülemede özellikle raporlamada çok fazla kullanılan terimlerdir. Bir dokuda eğer sinyal kaybı varsa hipoindeks olarak değerlendirilir. Sinyal fazlası varsa da, yani o doku fazla reaksiyon veriyorsa, o MR'ın gelen manyetik alandaki o vermiş olduğumuz manyetik alandaki dokuların, hücrelerin özellikle manyetik alandaki dönüşlerini çıkartıp tekrar yerine gelirken fazla sinyal veriyorsa o zaman da o ne oluyor? Hiper indeks olarak değerlendiriliyor. Normal dokuda ise izoindeks olarak değerlendirilir. Bu noktada bizim hiperindeks, hipoindeks, izoindeks üzerine MR ile ilgili söyleyebileceklerimiz bu şekilde. T1'i de açıkladık. Bununla ilgili eğer sorularınız varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ben mümkün oldukça cevap vermeye çalışıyorum. Bazen iş yoğunluğu dolayısıyla, başka işlerim dolayısıyla gecikebiliyor ama mutlaka yazmaya çalışıyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Bununla ilgili lütfen <laughs> raporlarınızı kopyalayıp eklemeyin yorum kısmına. Çünkü zaten raporunuz yazılmıştır. O raporunuzu doktorunuza göstermeniz gerekiyor. İstenen doktora götürüp göstermeniz gerekiyor. Ama aklınıza takılan sorunuz olursa mutlaka yazın, cevap vermeye çalışıyorum. Ya bir ay içinde mutlaka cevap vermeye çalışıyorum. Raporlama kısmı da bu şekilde. Bununla beraber MR'ın başka T2, hiperindeks, hipoindeks ile ilgili bir başka daha video çekeceğim. Merak ediyorsanız onunla ilgili diğer videoları izleyebilirsiniz. MR konusunda diğer videolarımızda ne yapıyor, yer alıyor. Onları da ne yapmaya çalışın. Eğer merak ediyorsanız izlemeye çalışın. Bununla beraber başka bir videoda görüşmek üzere demeden önce kanalın devamı için abone olmayı lütfen unutmayın. Bununla beraber yeni videolarda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğendiyseniz bir de yorum ekleyin. Teşekkürler. Başka videoda ne yapmak üzere? Görüşmek üzere.